Nerede de kapanmış ama. Bakayım bir.
İşte koymuş. Koy bırak kalsın.
Ha, kalmış.
Koy anne.
Almıyor, bak koyamıyoruz. Babam nasıl koyuyor acaba? Tövbe yarabbim, ben koyamıyorum.
Tamam sen onu kapat.
Evet.
Kapat annem hadi. Kapat çalıştıralım.
Bırakacağım. Bir tane değil ama.
Kapatamadın mı?
Kapat. Bak açılıyor.
Dur.
Yani babam bu böyle mi kapatıyor? Hayır, bu tuşa basarak mı kapatıyor? Bu tuşa. He. Şu bak, bu tuşa basarken açılıyor.
Tabii.
Ben sandım böyle sanki kapatıyorum. Sandım. Tamam.
Bunlar köy kabağı ya, biraz çekirdekli, o yüzden çekirdeğini alıyorum.
Evet. Ama
Refik, video çekiyorum annem.
istemiyorum ya.
Tamam.
Düşüyordum diye yaptım. Arıyor kardeş. O baba kafası kocaman. Hayır, seni tut.
Refik bağırma annem be.
Vay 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 istiyorsan, vay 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 istiyorsan istersen. Vay vay.
Ama böyle bağırıyorsun, izlemezler bizi.
Arya. Vay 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 vay. Neresi be? Arkadaşlar. Hoş bulduk arkadaşlar.
Hoş geldiniz, hoş buldunuz değil.
Abi.
Hem onlar senin arkadaşın değil, senden büyük teyzeler dersin.
Hı?
Ablalarım, teyzelerim dersin.
Damla suyu mu neyim oluyor?
O da abla büyük senden çünkü.
O benim ablam mı oluyor?
Evet.
Damla su.
Evet, senden büyük çünkü. Damla Suyu her gün izliyor. Zeynep abla eğer izliyorsan Refik Damla Suyu her gün izliyor ama size yorum yazamıyor. Yorum da yazsa <laughs> onu da yapacak.
Hı. Ama ben yorum yazmayı bilmiyorum ki anne.
Ben ondan daha küçüküm ya.
Evet anneciğim.
O benden daha büyük. Kaç yaşında?
Bilmiyorum ki.
Kaç yaşında?
Bilmiyorum aşkım.
Sor bakayım bir.
Herhalde bir 8-9 vardır diye tahmin ediyorum.
Okula gidiyor mu?
Gidiyor tabii.
Ben de onu 7 zannediyorum.
7. Sor bakalım. Zeynep teyze, Damla Su ablam kaç yaşında? Refik. Bugün klimayı kapattık. Yazdan beri bugün kapatabildik.
Hoş geldin.
Ali Yaz nasıl bağırıyor? Bağırma annem.
Anne damlasılar nerede?
Ali Yağız'la Refik duruyor kene, oynuyor kene, hemen yemeğimi yapayım.
Ayağım dili kalktı. Vay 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 kes tamam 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 tamam. Senin bebeğin kaçı bu ya. İkisi burada benim ikisi. İkisi burada. Saklıyorum ikisini yok benim. İşte ikisi. Sıra aldım da gitti be. İki tane papa
Refik. Çok bağırıyorsunuz ya.
Ala ateş pam pam. Sıra vardık ateşimin. İşte ben var. Bu kadar. Sıra oy.
Ne oldu de?
Ne oldu?
Aliyan kardeşim ne diyordu, ben de yere düştüm.
Dikkat et.
Bak ikisi ne diyor sana. İşte ikisi burada. Deprem oldu.
Ben bunları doğrayayım, öyle geleyim hadi canlarım. Uzun, çok uzun olmasın, canı sıkılmasın.
Bomba ateş ediyorlar. Soğukta açık çok yapılmış.
Hadi anne, git kapıyı kapat. Çıkma dışarı sakın, balkona bak, düşersin. Cacığımı yaptım. Onu da şöyle dolaba koyayım.
Kapattım.
Aferin.
Anne, bir tane bana döksene.
Ne?
Biraz bana döksene içeyim.
Cacık mı?
Aha, tabağıma. Ama çok dök. Tamam mı?
Tamamdır.
Ayağımı çerçeve de dök bana. Yeşil birden içeyim var.
Oy belim çok ağrıyor. Ay belim çok kötü ağrıyor. Dur anne.
Gördünüz mü bacıcanlar? Patlıcanlarımı kızarttım. Burada bir tane kapya biberi, iki tane yeşil biber, soğan, sarımsak. Soğanını, sarımsağını bol koydum. Onları kavurdum.
Ben koydum mu?
Bir tane domates, kayınvalidemin yaptığı şişe domatesin yarısını boşalttım. Burada da patlıcanlarımı böyle kızarttım. Patlıcanlar.
Koydum anne.
Koyuyorum anne.
Tamam anne.
Böyle.
Şurada biraz daha arkadaşlar. Yapına.
Şeye koydum. Patlıcanları tuzlu suya böyle şeyi çıkıyor. Bilirsiniz belki acısı falan çıkar. Tuzlu suda patlıcanı. Ali Yaz'a da şuraya çeyrek soğan doğradım. Sarımsak doğradım bir diş. Şimdi bunları rendeleyeceğim.
Ben koydum sen anne.
Kıymayla bir. Şöyle kıyma ayırdım ona biraz. Bunu dolaba koyacağım.
Tamam mı? Tamam anne.
Kıymayla beraber kavuracağım. Efendim anne.
Koydun mu?
Koyacağım oğlum, bir dakika.
Ben koyayım, ben yiyeyim içine.
Ayağımı acıttı.
Donumuz uzattı. Peki. Donumuz uzattı.
Ama acı onlar annem, yapma, ziyan etme Refik.
Donumuz uzattı.
Hadi yazdık. Dedim sana. Bak. Bak. Ben buraya gördün mü? Gördüm bak.
Yağ içinde oldu orada.
Ne?
Ne kadar kapatsan da yağ içinde oluyor. Maydanoz doğradım. Salçasını koydum. Biraz kaynasın suyuyla. Patlıcanların üzerine dökeceğim. Biraz da öyle kaynatacağım. Öyle bacıcanlar. Bunlar da burada oynuyorlar. Buranın halısını daha seremedim. Çünkü daha yıkattıramadım. Ne yapacağımız belli olmadığından.
Bakın. Kendime susadım. Ama bak bir. Ben bu uçağda.
Evet. Ocağıma baksanıza. Şimdi buralara yağ çöz sıkarım. Güzelce bir silerim. Hadi içeri gidin, yürü.
Niye?
Belim ağrıdı. Çok ağrıyor zaten bacıcanlar. Kaydı mı ne oldu? Kaydı zaten. Kayıyor benim belim de.
Benim de.
Neyse, daha sonra yine tekrardan görüşürüz. Bu arada abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bol bol. Bol bol yaparsanız çok sevinirim bacıcanlar. Beğenileriniz çok önemli.
Ay ya tamam bak bana bak ya.
Abone olmanız çok önemli. Yorumlarınız, HP puanlarınız. Bacıcanlar, parka geldik ama elektrikler kesilmiş. Kapkaranlık. Refik oynuyor salıncakta. Karanlıktan görünmüyor. Ben de dedim yemek yedik. Çıktık çocuklar hava alsın diye ama karanlıktan görünmüyor. Dedim hem videomu kapatayım, kapanışımı yapayım dedim. Bacıcanlarım, beğenilerinize abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olmadan izleyen ablalarım, bacılarım, kardeşlerim varsa abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Videolarımı beğenirseniz, bol bol yorum yaparsanız, HP puanına da basarsanız çok sevinirim. Beni böyle keşfete düşürürsünüz bacıcanlarım. Her şey önce Rabbimin sonra sizlerin sayesinde. İnşallah fırsat buldukça artık kaldığım yerden devam etmeye çalışacağım. Her gün vloglarımı atmaya çalışacağım. Yaz sıcak, insan böyle bitkin halsiz oluyor. Artık kış moduna girelim. <laughs> Vallahi artık yağmurlar yağsın, serinlesin biraz. Allah'ın gücüne gitmesin tabii ki, haşa. Elhamdülillah Rabbimden gelen her şeye razıyız ama sıcaklarda insan gerçekten böyle mayışıyor.
Öyle bacıcanlarım. İnşallah kış geliyor artık, vloglarıma devam ederim. Her gün çekerim. Ali Yağız da burada. Babası da burada. O arkadaşıyla arkada konuşuyorlar. Biz de parkta böyle oturuyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Videolarımı, vlogları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın bacıcanlarım.